Yeni bir karşılaştırma videosundan herkese selamlar. Xiaomi'nin iki iddialı telefonu on T ve on bir T şu anda masamda. Evet, çok istemiştiniz gerçekten bu karşılaştırma videosunu çok merak ediyordunuz. Sizler için o kadar detaylı bir video hazırladım ki bu iki telefondan birini almak istediğiniz zaman aklınızdaki tüm soru işaretleri kaybolacak ve bu videoda çok detaylı bir inceleme yapacağız. Şimdi hazırsanız başlayalım dostlar. İlk olarak fiyattan başlayalım. Çünkü dolar kuru sürekli değişiyor sevgili arkadaşlar ve on T modelini ben ilk çıktığı zamanlar beş bin beş bin beş yüz lira bandında hatırlıyorum ve şu an dolar on üç liraya yaklaştığından dolayı on T modelini sekiz bin beş yüz sekiz bin yedi yüz lira arasında almak mümkün. on bir T modeline baktığımız zaman yine fiyatlar hemen hemen yakın ama tabii on bir T modeli güncel bir model olduğu için, özellikleri de fazla olduğu için on T neden pahalı diyebiliyoruz. Şimdi fiyatı geçelim çünkü doların hali ortada sevgili arkadaşlar. Geçelim kutu içeriğine. İki telefonun kutu içeriğinden neler çıkıyor? Dostlar on T modeline baktığımız zaman kutu içeriğinden otuz üç wattlık bir şarj aleti, bunun yanında jack dönüştürücü, kılıf ve telefonun kendisi çıkıyor. on bir T modelinin kutu içeriğinde ise altmış yedi wattlık süper bir şarj aleti çıkıyor arkadaşlar. Gerçekten altmış yedi watt çok iyi. Zaten arasındaki e, şarj dolum farkını da bu videoda sizlere göstereceğim. Onun dışında on T modelinde çıkan jack dönüştürücüsü on bir T modelinde çıkmıyor. Bu kötü olmuş arkadaşlar. Çünkü iki cihazda da bir jack dönüştürücüsü gerekiyor. Neden? Çünkü üç buçuk milimetrelik bir jack girişi yok bu telefonlarda. Ve en önemli kısım on T modeli kutudan Android on ve M I U I on iki aracılığıyla çıkıyor. on bir T modeline baktığımız zaman M I U I on iki nokta beş, Android on bir ile birlikte geliyor sevgili arkadaşlar. Şimdi geldik tasarım tarafına. İki cihazın da tasarımı gerçekten çok şık sevgili arkadaşlar. Tasarımda ben on T'yi daha çok beğensem de on bir T'nin farklı renk seçenekleri olduğundan dolayı da on bir T'yi de beğenmemek elde değil. Şimdi iki cihazın ben ilk önce kamera çıkıntılarından bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz on T ve on T Pro modelinin kamera çıkıntısı bir hayli fazla. Şimdi on bir T modelinde de bu durum mevcut sevgili arkadaşlar. Şu telefonları şöyle masaya koyduğum zaman hatta bakın görüyorsunuz, sesten de belli olduğu üzere zangır zangır masada titriyor sevgili arkadaşlar. Çünkü kamera çıkıntısı fazla. Ağırlık kısmına baktığımız zaman on T modeli iki yüz on altı gramla gelirken on bir T modeli iki yüz üç gram bir ağırlıkla geliyor. Peki hangisi kalın derseniz dostlar on T modeli daha kalın. dokuz nokta üç milim bir kalınlığı varken on bir T modeline baktığımız zaman sekiz nokta sekiz milim bir kalınlık var. Şimdi geçelim tasarımda arka tarafa. Bu arka kapağın malzemesi cam sevgili arkadaşlar. Yani bu telefonu aldığınız zaman Kutu içeriğinden çıkan şeffaf kılıfı kesinlikle kullanmayı unutmayın. Çerçeve kısmına baktığımız zaman ikisinin de çerçevesi alüminyum bir çerçeveyle bizleri karşılıyor. Tasarımda ön tarafa geçtiğimiz zaman delik çentik on bir T modelinde ortadayken on T modelinde sol üst tarafta konumlandırılmış durumda. Cihazların alt tarafına baktığımız zaman tip C girişini, stereo hoparlörleri, mikrofonları ve çift sim destekli sim kart tepsilerini de görebilmek mümkün. Tabi alt tarafta sim tepsilerinin yer değiştirilmiş olma durumu var arkadaşlar. Bu çok da önemli değil. İkisinin de tasarım olarak birbirine çok yakın olması gerçekten kaçınılmaz bir detay. İki cihazın da üst tarafına baktığımız zaman belli başlı sensörler, on bir T modelinde yine bir stereo hoparlörü görebilmek mümkün. Cihazın sağ tarafına baktığımız zaman parmak izi okuyucumuzun bulunduğu güç butonu ve ses açma kısma butonları bulunuyor sevgili arkadaşlar. Tasarım olarak dediğim gibi ikisi de güzel cihaz ama kamera çıkıntıları var. Tasarımda değinmek istediğim son nokta şu. Ön tarafa baktığımızda bir koruma mevcut. Evet, ama bu hangi koruma ile sağlanıyor? on T modelinde Corning Gorilla Glass beş ile sağlanırken on bir T modelinde korumaların en güçlüsü Corning Gorilla Glass Victus yer alıyor. Bu bizim için önemli bir detaydı. Tasarımdan sonra nereye geçiyoruz? Ekran dedik. Tabii ki de ekrana geçiyoruz sevgili arkadaşlar. Çünkü ekranda inanılmaz farklar var. Nedir bunlardan bir tanesi? Tamam, ekran boyutumuz aynı. altı nokta altmış yedi inçlik bin seksene iki bin dört yüz Full H D Plus bir ekranla geliyor. Ama on T modelinde I P S bir ekran bizleri karşılarken on bir T modelinde AMOLED bir ekran bizleri karşılıyor. Ve AMOLED'in yanına ne yakışır? Tabii ki de ekran renk sayısı arkadaşlar. on bir T modelinde tam bir milyar renk sayısı bulunmakta ki bu gerçekten önemli bir detay. Fiyatları birbirine benzeyen bu iki telefonun arasındaki bu farkları göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Çünkü ikisinden birini alırken mantıklı kararlar vermemiz gerekiyor. on T modeline baktığımız zaman ekran renk sayısı on altı milyonla kalırken ekran gövde oranımıza baktığımız zaman ikisinin de aynı sevgili arkadaşlar. yüzde seksen dörtlük bir ekran gövde oranı var ki şurada yorumumu yapmak istiyorum. Xiaomi bu tarz telefonların bence ekran gövde oranını bir tık yukarıda tutması gerekiyor. yüzde seksen yedi doksan gibi olması lazım ki biz bu fiyat bandında bu kadar para verirken daha iyi bir ekran deneyimi yaşayalım. Neyse, geçelim ekran tazeleme oranlarına. Bakın sevgili arkadaşlar, bu kısım çok önemli. Şimdi on T modelinde bir yüz kırk dört hertzlik ekran tazeleme oranı var. Evet, yüz kırk dört hertz gerçekten çok iyi ama on bir T modelindeki yüz yirmi hertzlik ekran tazeleme oranı da sizi üzmez. Zaten doksan hertzden sonrasını fark edemiyorsunuz sevgili arkadaşlar. yüz kırk dört hertz iyi ama yüz yirmi hertz de iyi, onu belirtmekte fayda var. Ekran parlaklığına baktığımız zaman gün ışığında sevgili arkadaşlar on bir T modeli daha iyi. Neden? Çünkü bin nit bir parlaklığa ulaşabiliyor bu ekran ve on T modeline baktığımız zaman bu durum beş yüz nitle sınırlandırılmış durumda. Ekran tarafında bir detay daha var ki H D R tarafı H D R on teknolojisini kullanan bu iki cihaz sadece on bir T tarafında H D R on Plus'ı kullanıyor. Yani H D R onda on T, H D R on Plus'ta on bir T var. on bir T modelinde bulunan AMOLED ekran gerçekten çok iyi arkadaşlar. Çünkü AMOLED ekranı zaten biliyorsunuz. Hem renk sayısı fazla hem AMOLED ve zaten Always On Display olduğundan dolayı daha şık bir görüntüye kavuşabiliyorsunuz ve bunu da detay videolarıyla taçlandırdık dostlar. Bir telefonda Always On Display'in olması bence tasarım anlamında bir üst seviye diyebilirim. Şimdi tasarımdan bahsettik, ekrandan bahsettik. Geçelim batarya kısmına. Bu iki telefonun içerisinde tam beş bin miliamper bir batarya var. Tabi günümüz şartlarında beş bin miliamper kabul edilebilir ve hatırı sayılabilir bir batarya sevgili arkadaşlar. Peki bu beş bin miliamper bataryalar kaç watt desteğinde şarj oluyor? on T modelinde otuz üç watt, on bir T modelinde altmış yedi watt. Peki bu iki telefon yüzde sıfırdan yüzde yüze ne kadar sürede şarj oluyor? Gelin bunu güzel bir müzik eşliğinde izleyelim dostlar. Görmüş olduğunuz gibi altmış yedi wattlık hızlı şarj aletiyle on bir T modeli çok kısa sürede şarj oldu ve buradan nereye geçiyoruz? Kamera tarafına. Çok ilginç detaylar var. Yani Xiaomi yine bizi üzmeye devam ediyor sevgili arkadaşlar. Şimdi ana kameralardan başlayalım. altmış dört megapiksellik ana kamera ile gelen on T modeli ve yüz sekiz megapiksellik ana kamera ile gelen on bir T modeli şu anda elimde ve diyafram açıklığına baktığımız zaman on bir T modelinin diyafram açıklığı daha iyi sevgili arkadaşlar. İkinci kameraya baktığımız zaman geniş açılı on T modelinde on üç megapiksel kamera, on bir T modelinde ise sekiz megapiksellik bir kamera yer almakta. Üçüncü kameramız ise makro bir kamera. İkisi de beş megapiksel boyutunda sevgili arkadaşlar. Cihazları ön tarafa çevirdiğimizde Xiaomi on T modelinde yirmi megapiksellik bir ön kamera bulunurken on bir T modelinde on altı megapiksellik bir ön kamera bulunuyor ve şunu belirtmeden geçmeyeyim. Xiaomi yine son çıkardığı on bir T modelinde ön kamerada bin seksene otuz F P S video çekiyor. Bunun artık değişmesi gerektiğini söylüyoruz. Bakalım ne zaman değişecek. Ve şu detayı da vermeden geçmeyeyim. on T modelinde sekiz K otuz F P S video çekerken on bir T modelinde dört K otuz F P S video çekiyorsunuz. Bakın Xiaomi yedi bin beş yüz sekiz bin liraya bir telefon çıkarıyor ve siz ana kamerada dört K altmış F P S video çekemiyorsunuz ki bu gerçekten kötü olmuş sevgili arkadaşlar. Doğruya doğru söylemekte fayda var. Yani siz bundan bir sene önce, bir buçuk sene önce çıkan bir telefon, on T'den bahsediyorum. sekiz K video çekerken, dört K altmış F P S bir video çekerken güncel bir telefonda dört K altmış F P S video çekemiyorsunuz. Bu gerçekten kötü olmuş. Şimdi ne yapalım? Dışarı çıkalım. Sizlerle birlikte videolar çekelim. Güzel güzel videolar çekelim. Fotoğraflar çekelim. Makro fotoğraflar çekelim. Bunların hepsini bir izleyelim ve siz o sırada onları izlerken videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi geçelim video ve fotoğraf deneyimine.
Geldik en önemli kısma. Evet, bu iki canavarın işlemcileri gerçekten çok iyi. İşlemci olsun, RAM kısmı olsun, depolama kısmı olsun muazzam çalışıyorlar. Peki aralarındaki fark ne? Birisi Snapdragon altyapısıyla gelirken birisi MediaTek'le geliyor. Diyebilirsiniz ki kağıt üzerinde on bir T daha güçlü ama daha testlerimizi yapmadık. Çok ince testler yapacağım ama öncelikle şunu belirtmekte fayda var. on T modeli Snapdragon sekiz yüz altmış beşte gelirken on bir T modeli MediaTek Dimensity bin iki yüzde geliyor sevgili arkadaşlar. Bakın, MediaTek şu anda dünyada en çok işlemci üreten firma arkadaşlar ama Snapdragon'ın ürettiği işlemciler gigahertz bakımından bir tık düşük olsa da yine Snapdragon'dan vazgeçemiyoruz ve Snapdragon uzun vadede daha iyi sevgili arkadaşlar. Baktığımız zaman RAM kısmında L P D D R beş destekli altı gigabayt RAM ile on T modeli, L P D D R dört X destekli sekiz gigabayt'ta gelen on bir T modeli şu anda karşımızda. Dostlar, diyebilirsiniz ki özellik açısından, işlemci açısından, RAM açısından on bir T daha iyi. Daha oyun testlerimizi yapmadık. Antutu, Geekbench, P U B G Mobile grafik ayarları, bunların hepsine bakacağız. Ama onun öncesinde depolama kısmına bir bakmamız gerekiyor. Şimdi on T modeli yüz yirmi sekiz gigabaytla başlayan bir depolama alanına sahip. on bir T modeline baktığımız zaman iki yüz elli altı gigabaytla bizlere geliyor. Ve U F S desteklerine baktığımız zaman U F S üç nokta bir desteği mevcut. Yani siz bir veri aktarım hızında daha iyi sonuçlar alabiliyorsunuz bu iki telefonda ama tabi bu fiyatlar birbirine yakın olduğu için hangisi alınmalı derseniz tabii ki de on bir T almalısınız sevgili arkadaşlar. Yani bu fiyat bandında ikisi arasında kaldıysanız kesinlikle on bir T'yi tercih etmeniz gerekiyor. Zaten videonun sonunda çok net söylemlerde bulunacağım. Şimdi geçelim oyun performans testlerimize. Burası çok önemli sevgili arkadaşlar. Öncelikle P U B G Mobile'da bir grafik ayarlarımıza bakalım. P U B G Mobile oynayalım. Antutu testlerimizi yapalım. Geekbench testlerimizi yapalım ve bunun yanında Asphalt ve Call of Duty oyunlarımızı da oynayalım. Gelelim. Bu arada yorumlarınızı aşağıda eksik etmeyin. Hadi geçelim.
Videomuzun yavaş yavaş sonlarına yaklaşırken kablosuz bağlantılara değinmeden olmaz sevgili arkadaşlar. Siz iki telefonu aldığınız zaman eğer ki oyun oynuyorsanız zaten az önce oyun testlerini gördünüz. İki cihazda da bir jiroskop desteği mevcut sevgili arkadaşlar. Bunun yanında Wi-Fi altı teknolojisi olmazsa olmaz ve Bluetooth beş nokta biri kullanan on T, Bluetooth beş nokta ikiyi kullanan on bir T karşımızda sevgili arkadaşlar. İki cihaza baktığımız zaman gerçekten farklar ortada sevgili arkadaşlar. Fiyatlar birbirine yakın, hangisini almalıyım derseniz bu sorunun cevabı tabii ki de Xiaomi on bir T olacak. Ve bunun yanında diyebilirsiniz Xiaomi on T Pro da var, onu da alabilirim. Dostlar, oyunlarda bu telefon gerçekten çok ısınıyor. on bir T modeli güncel bir işlemci altyapısıyla geliyor ve soğutma kısmında daha güncel bir soğutma var. Liquid Cool teknolojisini kullanan on T modeline nazaran on bir T serisinde daha iyi bir soğutma mevcut. Ben sizlere elimden geleni yaptım sevgili dostlar. Bu iki telefon hakkında ne düşünüyorsunuz? Lütfen bunu yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Zaten bu videoyu sizin yorumlarınıza nazaran çektim sevgili arkadaşlar. Bir sonraki inceleme ve karşılaştırma videolarında görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın.